Evet. Merhaba dostlarım. Ben iyi değilim. Sizin de iyi olmadığınızı biliyorum açıkçası. Nedeni de ortada. Bir Türk genci olarak iyi değiliz yani. Şimdi şöyle ki biliyorsunuz 2 gün önce Euro'nun 15.00 olduğunu gördük. O gün bildiğiniz, yani tahmin edilebileceği üzere paramız durduğu yerde eridiği için motivasyonumuz yerle bir oldu açıkçası. Ve hani ben burada mesela bir gün diyorum ki bugün olumsuz bir şey olmaz diye düşünüyorken o gün iki olumsuz şey oluyor mesela. Anlatacağım neler olduğunu, bittiğini. İşte Euro'nun 15 olduğu gün bir tane sınavım ve o günün sınavın bitiminden sonra akşama da bir ödev teslimi vardı. O gün hayatımda ilk defa o seviyede bir anksiyete hissetmemiştim. Yani ciddi anlamda ekonomik kaygıdan ve ne olacak şimdi sorusunu sormaktan iki satır okuduğum şeyi üçüncü satırda okuyamamaya başlamıştım. Okuduğum şeyi anlamamaya başladım. Hiçbir şey yapmaya isteğim kalmadı. Ve cidden bilgisayarı kapatıp tavanı izledim sınav saatine kadar. Böyle bir şey hiç yaşamamıştım, bu ciddi söylüyorum. Akşamki ödevi de bitiremediğim için hemen profesöre mail attım. Dedim ki böyle böyle durumlar içindeyiz. Ben bu ödevi bitiremeyeceğim, haberin olsun. Seni kandırmak da sizi kandırmak da istemiyorum, yaptım işte bilmem ne diye. Dürüst olmakta fayda var diye düşünüyorum. Ben yapamayacağım diye yazdım. Adam şok. Yani ne alaka oldu eminim ki cevap yazmış zaten. Hani bundan sonra duruma bakalım ne yapabiliriz diye. Şu an düşünebileceğimiz şeyler sıralamasında 46. falan bu durum. Her neyse. Zaten hani dedim ki ben burada bir gün olumsuz bir şey olmayacak değil mi diye kendime umut aşılamaya çalışırken ikişer, en az iki olmak üzere üçer dörder tane olumsuzluk sırayla sağlı sollu geliyor. Örnek, geçen gün kartımı 3 kere şifresini yanlış girdiğimde kilitlendi kart. Bu benim hani günlük olumsuzluk dozu. Hani level 1 bu açıkçası. Öyle, şimdi videomuzun konusuna gelecek olursak arkadaşlar, öncelikle yaşanan bu durumda elimizden gelen her şeyi yapmak zorundayız bence ve benim şu an elimden gelen şey, tek şey açıkçası, insanların bilinçlenmesini sağlamak olur diye düşünüyorum. Başka bir şey yapamam şu anda burada. Yani elimden gelen tek şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Bunun için de insanların daha fazla bilinçli olması adına, bazı şeylerin farkına varmasını arttırmak adına böyle video çekeceğim. Bu videonun konusu bugün asgari ücretle, yani Fransa'da asgari ücretle geçim nasıl sağlanır, hangi alana ne kadar para gider gibi bir hesaplamalarla size anlatmaya çalışacağım. Bu işi daha realist hale getirmek için tiyatral bir senaryo öngördüm açıkçası.
Geç canım. Her neyse. Kafamı dağıttın ya. Of. Bu yüzden de bugün ben bir baba olacağım. <laughs> Ve bir çocuğum olacak. Çocuğumla benim aylık masraflarımızı hesaplayarak bir hesap ortaya koymaya çalışacağım. Bu arada çocuğun yaşını, ismini, cismini, cinsiyetini düşünmediğimi fark ettim şu an. O yüzden düşünerek karar verelim. Şimdi erkek olsun. Yaş çok önemli şu an. Bir dakika, bu ciddi bir konu. Şu lanet geçitten bir geçem hadi ya. Şuradan bir geçemedim. Yaşını düşüneceğim. Durun. Aslında şu an geçebilirim. Dururlar da işte. Medeniyetin yani bu kurallar zincirini ben kırmış olmayayım burada. Ha. Şimdi yaş. Öncelikle şimdi bir bebek statüsünde olmasın, uğraşamam, asla uğraşamam. Ha, bu arada çocuk sahibiyim dedim ya. Ek bir bilgi vereyim. Bir 15 yıl falan asla çocuk sahibi olmayı düşünmüyorum. Çocuk ne abi? Böyle bir sorumluluğun altına kat'i suretle giremem. Şimdi bebek statüsünden bir çıkartalım çocuğu. Bir 0-4 yaş bir elensin. Asla uğraşamam. Okuma yazmayı öğrenmiş olsun. O sürece hiç gelemem. Ne kadar stresli bir süreç olduğu belli açıkçası. O yüzden 6-7 yaş da elendi. Ergenliğe giden yaş silsilesini de net eliyorum. Tahammül edemem. O yüzden 12 plus da elendi. 12 artı da elendi. <laughs> Ne kaldı geriye? <laughs> Sinirim çok bozuk. Ne kaldı geriye? Bir 8 iyidir ya. 8 olsun yaşı. Yaş 8, cinsiyet erkek, isme geldi konu. Bu arada şöyle, ben eşimle ayrı bir senaryodayız şu an. Çünkü eve tek maaş girsin diye hesaplayacağım. Asgari ücret o da. Eşimle ayrı olduğumuz için şimdi muhtemelen çocuğun ismini eşim koymuştur. Çünkü eşim Fransız olsun. Çocuk da Fransız olduğumuz için vatandaş olsun. Çocuğun ismi ne olsun ya? Rafael olsun. Kız tarafı koymuş olsun vesaire bilmem ne. Rafael. Şimdi Rafael'le benim aylık her masrafımızı bugün konuşacağız. Her şeyi ama. O yüzden mesela şu anda dışarıda olduğum için markete gideceğiz. Bu şekilde. Ondan sonra şimdi markete giderken anlatayım bazı şeyleri ya. Şimdi bir dakika. Şimdi dostlarım, öncelikle ben asgari ücretle çalıştığımı belli etmiştim. Bu yüzden elim ağrıdı şu telefonu tutmaktan. Zor iş ya, of. Şimdi asgari ücret an itibariyle Fransa'da kaçmış bakıyorum. Bu arada profesyonelleştiğim için not alarak çıktım dışarı öyle. 1539 euro arkadaşlar, asgari dostlarım, asgari ücret burada. Tamam. Şimdi ben çocuğumla bana sadece ikimiz için, anası yok.
Bir ev kiralayacağım. Bugün bunu da yapacağız. Yani yapıyor gibiyiz. Şimdi bugün araştırdım, oturdum ciddi anlamda bunu araştırdım. Baktım şöyle Lille'de ev kiraları nedir, neymiş diye. Bakayım. Ortalama 525 euroya bulabiliyorsunuz, tamam mı? Ama şöyle şimdi bunun içinde 2, bu baktım 525 2+1'di ama geniş metrekaresiydi yani. Şimdi 500 euroya 3+1'de bulabiliyorsun. 550'ye 1+1 daha büyük bulabiliyorsun. Her şey var. Ben ortalamayı aldım. Hani her şey ortalama olsun diye. Şimdi bu 525 euroyu eve çat diye verdik aylık kira, tamam mı? Araştırdığım kadarıyla tüm ev kiralık evlerin tamamında neredeyse internet dahilmiş. O yüzden interneti de burada hesaplamış oluyoruz. Elektrik dediğimiz zaman, şimdi ben kendimden baz alarak nasıl bir ödeme yapıyorum? O yüzden onu baz alarak hesaplamaya kattım bunu. Elektrik şöyle benim ödediğim. Engie diye bir firmaya, enerji dağıtım firmasına abone oldum ben. Bu Engie benden aylık fix otomatik 47 euro çekiyor. Bu 47 euroyu da şöyle hesaplıyorlar. Yani hesaplama derken şöyle paylaştırmışlar kullanım, tüketim bilmem neyine göre. Demişler ki kullandığınız kadarını biz internetteki hesabınızdan erişebileceğiniz şekilde size ilan ediyoruz. Onun artan fiyatını 47'den çıkartarak, yani o aradaki boşluğu da kontratınızı iptal ederken ödeyeceğiz diye bir sistemleri var. İyi bir sistem bence çünkü ben 47 euro kullanmam yani. Ama şöyle düşünelim bunu. Rafael şimdi canım yavrum üşümesin diye <laughs> doğalgazı fullleyelim. Ve hani şöyle düşünelim. Doğalgaz elektriğe bağlı benim odada. O yüzden ben de bizim ev öyleymiş gibi davranacağım şu an. Rafael üşümesin diye kıyamam. Doğalgazı fulllemiş olalım. 47 euro gitsin fix diye. Şu an elektriği almış oldum fiyat olarak. Tamam. Şimdi bu evsel masrafları ödedik. Tamam mı? Sıra neye geldi? Şimdi biz Fransa'da yaşayan bir baba oğul olarak. <laughs> Sinirim çok bozuldu. Tabii ki öyle gündemsel dertlerimiz olmadığı için neye odaklanacağız? Ben neye odaklanacağım? Çocuğumun gelişimine, donanımına odaklanacağım, değil mi? Hemen çocuğum donansın diye ne yapabilirim diye oturdum, düşündüm bunu gerçekten. Zor iş arkadaşlar. Allah ana babalara sabır versin. Şimdi çocuğum 8 yaşında. Okuma yazmayı biliyor. Bunları göz önünde bulunduralım. O yüzden şimdi bakıyorum. 1. Mesela çocuğu bir konsere götürürsün ayda bir burada. Teknik olarak. Ve bu yapılan bir şey zaten. Fiyat örneklendirmesi olarak şunu aldım. Geçenlerde bir ay falan mı oluyor? Brüksel'de Neighborhood'un konseri vardı 25 euroya. Buna bir gittik biz Rafael'le, tamam mı şimdi? 25 euroyu ver. Rafael'e bedavadır bence çünkü yani 2 gram çocuk. Bedavadır onu diye düşündüm. Ama otobüste Rafael'in bilet parası dahildir diye hesapladım. 25 euro konsere verdim. 10 euro da bizim ikimizin gidiş dönüş otobüs parasını verdim. Okey.
Sonra bu arada Brüksel'de şöyle bir gezdik, öyle boş konsere gitmek gelmek yok. Çocuğun böyle bir kültürel, farklı kültürler, ne kadar farklı ki Brüksel'le Fransa, neyse işte. Bir görsün diye farklı bir ülke, sınır dışına çıksın yavrum diye. Oraya da bir gezdik ettik, okey. Şimdi evet, hard konulara geçiyoruz. Şimdi öncelikle ben Brüksel'den gelirken buraya sağda ne gördüm? Apple Store hemen. Arkadaşlar neden Apple? Şimdi anladığım kadarıyla şu an Fransa sınırlarında, yani Lille'de pardon, Lille sınırlarında tek iPhone kullanmayan benim. Ciddi anlamda söylüyorum. Ve bu yüzden de herkes Apple kullandığı için tüm ortak sistemler, bilgi paylaşımları Apple üstünden, iOS üstünden yürüyor. İşte veri paylaşımları olsun, herkesin birbirine gönderdiği şeyler, yani Android'sen burada sıkıntıya düşersin ciddi anlamda. Yani işe veya okul hayatına bahsediyorum açıkçası. Bu yüzden ben ne yaptım? Kendi baba olduğum için bana telefon yani şart. Her şey telefondan yürüyor zaten. Brüksel'de Apple Store'a bir girdim. Şimdi ne aldım Apple Store'da? Böyle bir iPhone 11 Pro'muzu bir alalım önce bir. Minimum. Gigabyte'ından emin olamadım. Şimdi şöyle, bana kalsa her şeyin en ucuzunu şey yapmak zorunda <laughs> olduğum için, bir Türk genci olarak mantalitem bu yönde olduğu için en ucuzuna yöneleceğim için bana kalsa ben 64 GB alırdım. Ama Rafael'cim de şimdi kendi kendine video falan çeksin, evde iki oyalansın bazen ama öyle hep yok telefon. Yokluk görmesi gerekiyor. 128 almaya karar verdim. Bu yüzden de bunun fiyatı 610 euro. Telefonu çektik çıktık Apple'dan. Ne yapıyoruz? Geldik Lille geri. Şimdi çocuğa bir kültürel konser, cart bir sanatsal faaliyete götürdüm. Sırada ne var? Spor. Bilirsiniz ki spora önem veren biriyimdir. Şimdi Rafael'cim de öyle büyüsün isterim yavrum benim. Öncelikle Rafael'le ben spor olarak ne yapalım, bir de birlikte yapalım, baba oğul aktivite olsun diye ne düşündüm? Hemen ikimizi çat diye spor salonuna yazdırdım. Kişi başı 20 eurodan. Rafael'e daha ucuzdur da hani biz şu anda belki öyle olmaz diye düşünüyorum. Çünkü gidip sormadım. <laughs> Yani açıkçası Rafael diye oğlum vardı, gidip soracak halim yok. 40 euro toplamda oraya verdik spor salonuna. Tabii ki aylık bir kuaför masrafı var arkadaşlar. Şimdi baktım ben Lille genel olarak. 7 euroya da var, 20 euroya da var. Ben de gittim 10 euroyu ortalama fiyata, ortalama değil de işte o civarlarda fiyat alarak ikimizin toplam 10-10'dan, ki Rafael'e daha ucuzdur çocuk kafası olduğu için. 10-10 20 euro da berbere verdik. Okey miyiz? Tamam. Şimdi çocuğu spora da yönlendirdim. Okey. Ne kaldı? Kalan şeyler var da çocuk donanımlı büyüyecek burada yani. O kadar da değil. İngilizce arkadaşlar tabii ki. Yani benim çocuğum, benim gibi birinin çocuğu şakıması gerekiyor. <laughs> Sinirim çok bozuldu. Şakıyacak o çocuğum benim. Bu yüzden ne yaptım? Çocuğa haftada 2 saat fix İngilizce dersini çaktım, özel ders.
Bunun da fiyatlandırması 12 euro arkadaşlar saati. Bu yüzden bizim aylık toplam İngilizce özel ders masrafımız 48 euro oldu. Tamam. Ve tabii ki çocuk kitap okuyacak. Öyle yok. Yok ben oyun oynayacağım. Yok dışarı çağırıyorlar. Öyle bir şey yok. Kitap okuyacak. Kitap için ayırdığım bütçede Rafael'cime 15 euro. Gayet yeterli. Çünkü 8 yaşında yani oturup şey okuyacak hali yok. Ansiklopedi yani ne okuyacak hali olmayabilir 8 yaşında bir çocuğun. Kalın kalın işte aman üf. Okuyacak hali yok yani. 15 euro bütçe iyi ona, temiz. Kitabı da verdik. Kaçırdığım bir şey yok. Şu anda arkadaşlar bakın. Evinden, telefonundan çocuğun donanımına ayırdığımız bütçe toplamda benim maaşımdan çıkarıldığı zaman bize kalan bütçe 250 euro kaldı. Bu 250 euro neye dahil biliyor musunuz şu an? Ne alınacak bu 250 euro ile? Bir, Rafael'le benim yemek alışverişim ve kıyafet. Bu yüzden şimdi markete gidiyoruz. Bakalım 250 euro ile markette yemek içmeyi ve sonrasında kıyafete kalan parayı yetiştirebiliyor muyuz? Buna bakacağız. Hadi bakalım. Evet, şimdi marketimize geldik. Tabii ki civarın en ucuz market zinciri olan Lidl'e geldik arkadaşlar. Bunu da buraya koymazsın. Şimdi başlayalım. Ekmeğimizi bir çekelim dostlar. Bitirmişler yuh. Ha şurada var. Tamam, şunlardan ne kadar? Ben fiyat hesaplamasını yapacağım bu arada totalde. Siz rahat olun. Şundan iki tane çektik. Tamam mı? Devam. Şimdi çocuğun sebze yemesi gerekiyor dedik. Bir tane havuç çek. Ben hesaplıyorum bu arada. Havuç çektik mi? Geç bunu. Yeşillik yemesi lazım bu çocuğun. Yani şunlardan bir tane gider. Şöyle. Tamam, bunu da aldık. Mantar yesin. Ben bayılırım. Muhtemelen birazcık da bana çekeceği için o da mantarı sevecektir. İki tane de mantar çektik. Fiyatı şu şekilde. Ne kadar etti? Tamam, ben hesaplıyorum şu anda. Devam edelim. Domates yesin. Ben hiç sevmem ama muhtemelen o seviyordur. Şöyle fiyat şu şekilde. Domates aldık. Şuradan bir tane. Devam edelim. Meyve. Meyve çok önemli. Böyle iki meyve alalım. Şundan bir tane aldık. Limon da alalım. Çorbalara sıkarız. Bir tane de limon aldık. Devam.
Portakal aldık. Elma yiyelim ya. Ne kadarmış kilosu? 2. Tamam. 500 gram alalım. Tamam, devam. Heh, patates şöyle. Şu 2.29, 2.49. Heh, bak şunlar ucuzmuş. Bu yeterli mi bize ya? 2 tane alalım bundan. Tamam. Bunu da aldık. Tamam. Tamam. Sebze meyve okey. Abartmayalım. Çocuk böyle kendini bereket bolluk içinde hissetmesin. Tamam. Bunları aldık. Devam ediyorum. Cips falan asla. Gebertirim öyle bir şey yemek isterse onu. Şimdi dur bakayım bir dakika. Et. Et abi. Et çok önemli. Ete gelelim. Tavuk butu. Bir tur but aldık bence. Aldık. Bir tane de şundan çekelim. Ne kadar? 4.20. Bir tane şundan, bir tane şundan çektik. 4.20. Tamam. Tamam, o ikisi okey. Bir tane şöyle kuşbaşı alalım. Ne kadarmış kuşbaşı? 3.75. Onu da aldık. Bir tane de ondan aldık. Şundan bir tane. Şu da tavukmuş. O ne kadar indirime girmiş. 3 euro. Onu da aldık. Tamam. Et kısmı okey. Et de aldık. Hep tavuk aldık da tavuk yiyelim ya. Yani tavuk yiyelim. <laughs> Tavuk yedik. Devam. Bir yoğurt yiyelim de burada sinirim bozan durum bütün yoğurtların Yunan yoğurdu olarak geçiyor olması. Dur. Bakın yoğurt Grek yazıyor reziller. Şundan bir tane alak bu arada. Aldık onu da. Gelelim peynir kahvaltılık şimdi. Çeşidi abartmayalım ki şımarmasın. Hah, en sevdiğim. Şundan bir tane alalım. 2 euro. Bayağı yetiyor. Üçgen peynir o. Bir tane de aynı şey ya, neyse bu yeter. Tamam. Devam et. Şimdi şöyle bir çamaşır mı ne yazıyor? Evet, çamaşır. Bir tane şundan alalım. Ucuz görünüyor. Bunu da çektik. Şu bulaşık deterjanı alalım bir tane. Şu fiyattan. Bunu da aldık. Devam et. Şöyle bir genel temizlik duşmuş. Şundan bir tane alalım. Tamam. Yeter daha ne? Temizleyeceğiz işte eve. Şimdi.
Un responsable du magasin est demandé en caisse numéro 5.
Şu ha. Tamam. Bir tane de ondan aldık.
Numéro 5.
Farklı şeyler yesin biraz. O kadar. Şuradan ha çorbalar. 85 centten. Her birinden bir tane alalım. 4 çeşit olsun. Aldık bunu. Tamam. Tabii ki sıvı yağ almak gerekiyor. Bunun fiyatı nerede yazıyor? Şu. Aynen. Tamam. Ondan da aldık.
Sos alayım bir tane çocuğa. Makarnayı dümdüz yemesin. Fiyatı şurada. Onu da aldım. Makarna. Şundan bir tane alalım. Şu fiyat. Benim sevdiğim nerede? Bugün bu arada sömürmüşler ha burayı. Tamam, benim sevdiğimi de almış olalım. Okey. Onu da aldık. Bir tane şundan, bir tane de şundan çekelim. Okey. Devam. Bitti bu arada alışveriş. <laughs> Yani bu kadar. Abartma. Ekmeği aldı. Ha, yumurta dur. Yumurta, un, şeker tabii ki abi. Ne oluyor? Bir dakika. Yumurtanın kaçlısı bu? 12'lisi. İki tane şundan aldık. Aldık. Süt alalım çocuğa şu. Bunlar çok büyük. Bunu bitiremez. Hah. Şundan. Tek fiyatı bu. Toplamı kaç olur? Çarpı 6. Tamam, ben onu aldım şu an kafada. Okey. Şu un mu? Ne bu? Un bu. Aynen. Bundan iki tane alalım. Fiyatı bu. Un da aldık. Şeker kullanmayalım bu arada. Tatlı matlı ne yemesin. Şekerine gerek var. Hadi tatlı yesin diye bunu ben kendim yüreğimden koptu.
Evet. Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Evet, bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Tamam. Şunu aldık. Tamam, bunu aldık. Bunu da hesapladım. İkişer tane almış gibi düşüneceğim. Öyle hesaplayacağım. O yüzden şimdi Rafael'e de istediği bir tane zımbırtıdan alalım da gidelim artık. Heh, bak burada işte bunlar ne, bak ağlayacak şimdi bunları gördüğü anda. Şuradan bir şey alsın bu şimdi. En ucuz hangisi burada? 2.62. O çok salak bir şey. Ha, şu sürprizden alsın 3.79, tamam. Bunu da hesapladık. Şimdi alışveriş tamam. Toplam 82-85 euro arası bir şey tuttu. Hadi 90 diyelim. 90. 250 eksi 90 ne kalıyor elimize? 160. Şu anda 160 euro Rafael Efendi'nin kıyafetine gidecek. Bu arada kendileri yorulduğu için kıyafet alışverişimizi evde online olarak yapacağız. Çünkü bu ara Black Friday olduğu için online'da indirim yakalarız diye düşündük. Şimdi eve gidiyoruz. 160 euromuz kaldı. Bu arada tek bir kombin çekeceğiz. Yani öyle her gün farklı bir şey giymek yok. Şimdi eve geldik. Hemen Zara Kids internetten girdik. Çok ciddi indirim vardı bu arada. Mutlu olduk. <laughs> Şöyle ki, bu arada market fiyat güncellemesi yapayım. Her şeyi ikişer tane almış olarak hesaplamayı güncelledim. 100 euroya yuvarlanıyor. 100 euroya yaptık aylık alışverişimizi. Her şey vardı içinde gördüğünüz gibi.
Bizim 250 euromuz kalmıştı. 100 euroyu oradan düşüyorum. Geriye bizim kıyafet için 150 euromuz kaldı şu anda. Ve Zara'nın internet sitesinden şu an Rafael'ciğime bir sivit, bir mont, bir eşofman aldı, bir pantolon, <laughs> bir kapşonsuz sivit, bir tane de bot aldım. 104 euro tuttu toplam ve biz şu anda aylık olarak 46 euro fazlamız var ve videonun tamamından da anlaşılacağı üzere her şeyimizi edindik açıkçası. Bu 46 euro fazlasıyla da sinemaya gidebiliriz, müzeye gidebiliriz, başka bir şey yapabiliriz. Yani hayatımızı ve günümüzü zenginleştirebiliriz. Bunun altını çizmek istiyorum. Ve ben bunu asgari ücretli bir çalışan olarak yaptım açıkçası ve düşünün ki bu şartla ulaşmanın kolaylığını şu an ben bir şekilde sergilemeye çalıştım video boyunca. Türk insanının ciddi anlamda emeğinin karşılığını alması gerekiyor ve umarım bu video bir şekilde bir farkındalığı arttırmada yardımcı olabilmiştir.